Tanımları verilen aşağıdaki tarihçilik anlayışlarından hangisinin olayların gerçek nedenlerine ulaşmada diğerlerinden daha etkili olduğu savunulabilir? Hikayeci tarih anlayışının efsanelerle dolu masal türünden bilgiler içermesi gerçeklerden ne kadar uzak olduğunun göstergesidir. Öğretici tarih anlayışının olayların öncelikle başarılı yönlerini ortaya koymayı amaçlaması da tarafsızlığın yitirildiğinin bir göstergesidir. Öte yandan sosyal tarih anlayışı toplumların kültürel, kültürel faaliyetlerini duygusal yönlerini ele almadan açıklaması da bir eksikliğin olduğunun göstergesidir. Kronik tarih anlayışı ise olayları neden sonuç ilişkisine girmeden meydana geliş sırasına göre inceler ki bu da yukarıdaki soruda talep edilenlerin gerçekleştirilmediğinin göstergesidir. Burada bilimsel tarih anlayışı olayların nedenlerini ve sonuçlarını geniş kapsamlı olarak ele alması dolayısıyla diğer tarih anlayışlarına göre olayların gerçek nedenlerine ulaşmada etkili olduğu kabul edilebilir. Doğru cevabımız B seçeneği.